Ve devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Şimdi düşüş devam edecek yönde açıklamalar var. Bizler bu açıklamaları yakından takip ediyoruz elbette ama yılında ilk enflasyon rakamları, Ocak ayı enflasyon verileri açıklandı dedik ve tabii o açıklanan veriler vatandaşımızı ne yönde, nasıl etkileyecek? En çok merak edilen nokta bu ya da yıla nasıl başladık ki iki bin yirmi beş yılında enflasyon verileri bizi nereye doğru götürecek? Bunlar da merak edilen hususlar. Stüdyomda Muhammet Bayram bizlerle birlikte. Muhammed Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yayınlar, iyi haftalar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şimdi yılın ilk enflasyon rakamları az önce haberimizde de izledik ama kırk iki virgül on iki olarak hesaplandı ifadesini kullandık. Tabii vatandaşımız merak ediyor. Bu oran bizim hayatımıza nasıl yansıyacak ve yılın ilk enflasyon verileriyle biz bu yıla nasıl başladık?
Evet, beklenti yüzde dörtler civarında bir aylık enflasyon gelmesi diyeceğim ben. Hı hı. Ama yüzde beş nokta sıfır üçlük bir aylık enflasyon beklentinin üzerinde gerçekleşti. Bu da aslında enflasyon devam ediyor mu algısını oluşturabilir toplumumuzda. Hı hı. Ancak eğitim ve konut haricinde şu anda yükselen bir fiyat göremiyoruz. Ve TÜİK de enflasyon sepetini hem genişletti hem de bazı kalemlerde indirime gitti oransal olarak. Yani aslında vatandaşın çok daha fazla alım yaptığı gıda ve diğer ürünler enflasyon sepetindeki ağırlığı daha fazla artış, artış yapıldı. Daha az kullandıkları çıkartıldı. Ancak vatandaş şunu görmek istiyor. Geçen sene aylık enflasyon yüzde altı nokta yetmişti Ocak ayında. Şu anda beş nokta sıfır üçe. Benim beklentim yüzde üçlere gerilemesi diyeceğim Bey. Hı hı. Çünkü yedisinde bir P P K toplantısı, pardon Merkez Bankası'nın bir enflasyon toplantısı olacak. Burada yıl sonu hedefin değiştirilip değiştirilmediğini göreceğiz. Yani biz yıl sonu şu anda yüzde yirmi birlik yıl sonu enflasyonu karşılamayı bekliyoruz. Ancak Merkez Bankası bunu artırabilir. Şimdi vatandaş şunu istiyor. Evet, Ocak ayında, hatta Aralık ayında başladık konuşmaya. İşte memur maaşları, emekli maaşları, asgari ücretler.
Tabii.
Bu para benim cebimde kalacak mı diyor. Yani enflasyona beraber ya da fahiş fiyatla aşırı kar hırsı güdenlerle beraber cebimden silinip gidecek mi? Yoksa bu para benim cebimde mi kalacak diyor. Şu anda tabii dar gelirli ve orta gelirli şu anda kendi e, imkanıyla yani bir yerde ayakta kalmaya çalışıyor.
Peki bunu anlayıp Peki bunu anlayabileceğimiz bir süreçte miyiz?
Tasarruf yok.
Yani o emekli zamları, asgari ücret zammının bizim cebimizden eriyip gideceğini anlayabilecek kadar bir ay geçirdik mi yoksa biraz daha mı zaman geçmesi lazım?
Şöyle Mart ayı itibariyle belirginleşecek.
Heh.
Hep ön bir tarih veriyoruz ama bu aydaki enflasyon yüksek geldi bir miktar. Burada hı hı. biz aylardır eğitim sektörüne, sağlık sektörüne, konuttaki artışın önüne alınmasına ilişkin mutlak surette çağrılarda bulunduk. Ancak tamam, ortodoks politikalara döndük ama burada devletin müdahalesi olmalı.
Bazı alanlarda. Eğer eğitim sektöründe artış düşmüyorsa ve bu enflasyon cebimize yansıyorsa devlet burada müdahale etmeli. Hı hı. Şimdi vatandaşın da on iki ay sonraki beklentisi yüzde elli sekizlere geriledi Cem Bey, ki bu da yüzde yetmiş beşler civarındaydı.
Evet.
Tüketici güven endeksi yüzde yüzlere dayandı. Aslında vatandaş olumlu sinyalleri almaya başladı. Ancak bunun cebe yansıması gerekiyor. Tabii zamlı maaşlar oldu.
Tabii ki.
Şimdi asgari ücrete yüzde otuzluk zammı biz Aralık ayı itibariyle konuştuk. bir Şubat'ta bu zamlar alındı. Şimdi bir Şubat itibariyle o yapılan zamlar ne kadar kaldı? Şimdi evet, enflasyona karşı vatandaşımız ezdirilmedi. Bu öncekinin enflasyonu ama bu enfla bu maaşlı zamla Temmuz'da bir zam artışı olacağını düşünmüyorum. Bu maaşlı zamla bütün seneye geçireceğiz.
Ara zammın olacağını düşünmüyorsunuz.
Yani ben ara zammın olacağını düşünmüyorum Cem Bey.
Hmm. Bunu neye göre belirliyorsunuz mesela kafanızda, onu merak ediyorum.
Burada
Çünkü bazı ekonomistlerle konuştuğumuzda ki bakanın da gerekirse Temmuz'da ara zam yapabiliriz açıklaması da var. E, ama bu açıklamasından sonra siz hani ben beklemiyorum diyorsunuz. E, artışın çok fazla olmayıp cepteki paranın erimeyeceğini düşündüğünüzden mi bunu ifade ediyorsunuz?
evet, enflasyonda hızlı bir yükseliş artık olmayacak.
Olmayacak.
Buradaki enflasyon düşüş devam edecek. Hı hı. Çünkü uygulanan politikalar meyvesini vermeye başladı.
O da gerek bırakmayacak diyorsunuz ara zammı.
Evet, dış kaynaklı bir şok olmazsa Temmuz'da bir zam olmaz. Yani şu anda da biz Ocak ayındayız. Pardon, Şubat ayındayız. Hı hı. Geri kaldı beş ayımız Şubat'la birlikte. Hani beş ay içerisinde olağanüstü bir durum olmalı. Yani Trump göreve geldiğinden beri ekonomik bir fırtına var. Kripto varlıklarda, altında, ülke ekonomilerinde Kanada ve Meksika'ya ek vergi koydu, Çin'e ek vergi koydu. Açıklamalar hep bu şekilde. Yani bu aslında emtia piyasalarını yoruyor. Ancak vatandaşın cebini şu an Temmuz'da yoracak bir durumu söz konusu değil. Hmm. Pazar e, görüntüsü veriyorsunuz.
Ki zaten en önemlisi de bu bizim için. Yani vatandaşımız bizim için derken, yani vatandaşımız çünkü bize hani biz kırk iki virgül on iki olarak hesaplandı diyoruz da vatandaşımız bunu anlamayabilir. Bizler de çok defa anlamıyoruz ama vatandaşımızın merak ettiği husus şu. Tabii bu açıklanan enflasyon rakamları ben manava gittiğimde, markete gittiğimde etiket fiyatına yansıyacak mı, yansımayacak mı? Ya da az önce vurguladığınız o yapılan zam oranlarından sonra benim bütçemde bir erime olacak mı? Yoksa ben aynı ürünü zamla beraber aynı fiyata alabilecek miyim?
Vatandaş şunu bekliyor aslında. Evet, ben temel ihtiyaçlarımı karşılayayım. Bir miktar tasarruf için param kalsın. Yani biz hep işte emekli maaşlarıyla eğer emekli olunduğunda o, o tazminatla birlikte bir ev, bir araba alınabiliyordu. Şu anda alınabiliyor konuşuyoruz ya. Hı hı. Aslında vatandaş bunu gördüğü anda evet ekonomi düzeldi diyebilir. Çünkü vatandaşın enflasyon beklentisi azaltmak için gelecekteki kaygılarını son bulmak gerekiyor. Son buldurmak gerekiyor. Yani evet, ben artık para biriktirebiliyorum. Para biriktirirse kaygıları son bulacak. Şimdi pazar görüntüsü vermişsiniz. Burada bir ilginç bir durum söz konusu.
Buyurun.
İstanbul'da bazı semtlerde aynı ürünlerin farklı fiyatlara satıldığını görüyoruz. Yani lüks semtler daha yüksek, Diğer semtler daha düşük olduğunu görüyoruz. Hı hı. Burada şöyle bir durum var. Oradaki pazarcıların bir tahtası var. Yani o işgaliye bedeli olarak da belediyelere veriyor. Yani belediyeler bunu lüks semt diye daha yüksek fiyattan koymaması gerekiyor. İşte fahiş fiyatın temeli.
O zaman daha yüksek fiyattan koyduğu için mi pazarcılar fiyatı yükseltiyor? O zaman pazarcılarda bir sıkıntı yok gibi duruyor mu?
Aslında şöyle, pazarcılar tabii bunu bahane ederek bir miktar daha fazla koyabilir. Yani evet, işgaliye bedeli diyor ki Beşiktaş ilçesinde bin iki yüz lira ama gel gelelim Esenler'de beş yüz lira, altı yüz lira. Şimdi bu da e, sattığı ürüne yansır. Hı hı. Yani burada birebir hemen on lira on beş lira artırmayacak bir olgu olmasına rağmen pazarcı işte burada fahiş fiyatla beraber bunun fiyatlarını artırıyor. Aslında çok kolay. Yani şu anda o gün pazarda mesela Beşiktaş Belediyesi çıktı, pazar denetimi yaptı. Domates dediler ki kırk beş T L. Hemen başka bir belediyeye gitti, denetim yaptı domates fiyatını. Başka bir ilçede altmış lira. Neden altmış lira olduğuna ilişkin pazarcı ceza keserseniz bir de o fiyat oluşmaz. Bu da sorumluluk belediyelerde. Hmm. Aslında biz bu işte enflasyon toplumun yapısını, özellikle ahlaki dinamiklerini bozuyor diyoruz ya, toparlanması maalesef biraz zaman alacak. Yani devlet evet şu anda üç tane kalemde enflasyonla alakalı sorunumuz var. Eğitim, konut ve sağlık. Hı hı. Sağlıktaki artışı inanın ben de çözemiyorum. Ancak eğitimdeki artış konuta bağlı çünkü kira fiyatları yüzde elli altı artıyor. Çünkü eğitimdeki yerler hep kiralık, hı hı. özel okullar. Bunların fiyatları da artıyor. Devletin burada sübvanseyle beraber bunu azaltması gerekiyor. İşte vatandaş Mart ayı itibariyle artık evet Mart'taki enflasyon, şimdi aylık enflasyon yüzde beş geldi. Sonraki aylarda yüzde iki civarına gelmesini bekliyorum. Yani geçen sene Şubat'ta yüzde dörttü. Bu sene yüzde iki gelirse eğer biz o yıllıktaki hedefimizi tutturabiliriz. Hatırlarsanız yüzde kırk iki idi bizim ilk baştaki tahminimiz. Pardon, yüzde otuz sekizdi Merkez Bankası'nın, sonra hmm. yıllık beklentisini, sonra yüzde kırk ikiye, sonra yüzde kırk dörde revize etti. Bakın daha yüzde otuz sekize gelemedik. İkinci yükselttiği ta- ta- rakam olan yüzde kırk ikiye Ocak ayı itibariyle geldik. Demek ki geriden gelen bir etki var. Eğer biz bunu hızlı bir düşüşe sağlarsak Mart ayında işte o yıllık beklenti tutturursak artık vatandaş cebinde bir miktar daha kalmaya başlayacak. Hmm. Tabii Temmuz'daki artışa geri dönelim.
Ama her sene de Mart ayı deniyor ya, şimdi vatandaşlara da çok inandırıcı gelmiyor artık. Yani her sene işte yapılan zamlar ve ilk açıklanan enflasyon verileri ve akabinde de Mart ayında ya da Nisan ayında, yani önümüzdeki iki üç ay içerisinde daha çok rahatlayacağız. Şimdi Mart gelecek, Mart'ta Nisan'da da büyük ihtimal enflasyon oranlarına göre ara zam olacak mı olmayacak mı diye konuşulacak.
Yani emeklilere ve memurlara bu artış olacak. Ancak asgari ücretli artış olacağını düşünmüyorum.
Hmm. Evet. O zaten stabil.
Burada buradaki hem maliyet kaynaklı hem de fiyatlarına kaynaklı geçen seneler gibi durum söz konusu değil. Hı hı. Memuru emekli zaten yüzde beş şu anda neredeyse kazandı. Neredeyse değil, yüzde beş kazanmış oldu. beş aylık daha enflasyon farkı var. Yani ilk altı ayda aslında yüzde on bir nokta elli dörtten ki son altı ayın enflasyonu buydu. Biraz daha fazla bir artış olacağı kesin. Ama burada fahiş fiyatla alakalı ne yapıyoruz sorusunu sormadan geçemiyoruz.
Geçen seneye göre yani şöyle vatandaşımızın e, birkaç vatandaşımızın, yani bütün vatandaşlarımızı kapsamak istemiyorum. Çünkü e, bu şekilde düşünmeyen muhakkak izleyicilerimiz vardır. Onları zan altında bırakmayayım. Hani e, sanki dışarıda görünürlük geçen seneye göre daha az fiyat artışları var. Yani geçen sene fahiş fiyata daha çok mücadele edildi ya da geçen sene fahiş fiyatı daha çok gördük. Yani e, daha yeni yıl yeni yıla girmeden artışları görmüştük. Yani yirmisinde yirmi üçünde asgari ücret açıklandı. Daha yeni yıla girmeden artışları görmüştük ama şimdi sanki böyle e, çok elle tutulur bir artışın olmadığını geçen seneye göre söylemek mümkün mü sizce?
Mümkün Cem Bey. Tabi burada devletin e, aktif bir şekilde denetimleri yapması gerekiyor, mücadele etmesi gerekiyor. Birinci öncelik bu. Ama kendimize de bakmamız gerekiyor.
Tabii. E şimdi vatandaşımız da bu laftan sonra şunu söylemesinler.
Yani şu faizler
Cem Bey, pazara gitmediniz mi? altmış liralık domatesi görmediniz mi?
aynı yerden alışveriş yapıyoruz.
Elbette görüyoruz. Elbette görüyoruz ama geçen seneye göre kıyaslıyoruz.
Daha düşük.
Evet.
Şimdi birincisi bizim e, maalesef toplumumuzda hemen zengin olma algısı son yıllarda yayıldı. Bu da kripto varlıklar, daha öncesinde başka varlıklarla birlikte aslında bu oluştu.
Evet. Hı hı.
Şimdi bir fırsat varsa hemen fırsatı hemen değerlendirmek istiyor satıcı olan. Şimdi faizler düştü. Faizler düşmesiyle beraber bir kişi sarı ilan sitelerinde bir ilan vermiş konutla alakalı. Hı hı. Şu an faizler düşmedi. Düşerse evin fiyatı artacak diye. Ya senin maliyetin mi arttı?
Evet.
Yani bunu neden artırıyorsun? Artırma nedeni faizlerin düşmesi mi? İşte bu aşırı kar hırsı. Yani bunu ağır yaptırmaması gerekiyor. Şahinbey Belediyesi'nde e, zincir market, iki tane farklı zincir market kapatıldı ve pankart asıldı. Yani bu pankartla beraber artık ifşa edildi. Vatandaş da bilsin diye. Bunların biraz daha yaygınlaşması gerekiyor. Yani devletimiz tabii denetimlerini sıklaştırıyor. Son olarak bakın sanatçılara vergi incelemesi yapıldı. yüz milyon T L yıllık kazancını bildirmeyen sanatçı var. Hı hı. Şimdi bunu devlet üzerine gitmemeli mi?
Yani.
Gidecek. Ancak öncelikle kendimize de bakacağız. Yani biz evet konuşuyoruz. Konuşurken de kendimizin ne yaptığını görmemiz gerekiyor. O yüzden burada biz maalesef enflasyon ahlaki dinamikleri bir miktar bozdu. Bu dinamiklerin toparlanması biraz zaman alacak. Eğer bunlar son bulursa, algıyı yönetebilirsek biz enflasyonu sonlandırabileceğiz. O yüzden fahiş fiyatın asıl kaynağı algı ve ahlak.
Algı ve ahlak. Peki bir de e, şu kriptodaki dalgalanmalarla ilgili e, neler söylersiniz? Yani o da vatandaşlarımız tarafından siz de az önce ifade ettiniz. Hakikaten merak ediliyor ve geçtiğimiz zamanlara göre daha çok ilgi ve alakanın olduğunu da söylüyoruz. İşte belki de o hani e, en hızlı şekilde nasıl zengin olabilirimin biraz daha bakış açılarının çeşitliliği diyebiliriz.
Ya Cem Bey, önceden esnaflarımız ya bu sene para kazanamadık ama geçen sene kazanmıştık, Allah bereket versin deyip günü kapatırdı ya da ayı veya ya da yılı kapatırdı. Çiftçilerimiz de aynı şekilde. Yine bu şekilde var esnafımız ve çiftçilerimiz ama bazı kişiler bunu yapmıyor. Hemen para kazanmak istiyor. İşte bu algıdan dolayı gençlerimiz yüzde altmışlık kesimi birinci ayda işten çıkıyor. Hı hı. Neden? Daha maaşını almadan işi beğenmiyor, parasını beğenmiyor, başka bir fırsat. Yani aslında bir doyumsuzluk söz konusu da var. Doyumsuzla beraber hemen birden para kazanıyor. Şimdi kripto varlıklar da bu şekilde. Kripto varlıklar aslında Amerikan dolarının emisyonunu dünyadaki azaltmak için getirilen bir sistem. Hı hı. Ne demek bu? Amerikan doları tüm dünyada yayılmış bir şekilde artık bu doları Amerika çekemiyor. Hatta Trump dedi ki bizde dört yüz elli milyar dolar mal ihracat açığımız vardı. Kanada, Meksika, Çin'de. Yani bizim onlar bizdeki yaptığı ticarette daha karlı dedi. Ben bunu düzelteceğim diyor. diyor. Çünkü hem Amerikan doları çok yayıldı. Bunu kısmaları gerekiyor. Hem de bunları toparlaması gerekiyor. Şimdi kripto varlıklar çıktı. Birden yükseliş trendi oldu. Yüksekten alanlar tekrar kaybetti. Seçimden önce Trump'ın özellikle suikasttan sonra kripto varlıklar yüz sekiz bin dolar seviyesine özellikle Bitcoin taşındı, tırmandı. Şu anda Bitcoin doksan dört bin civarında. Peki ne oldu? Hiçbir teknik analizle ölçülemeyen bir sistem kripto varlıklar. Ki e, bunu o kadar fenomen hale getiriyorlar ki Trump kendi adına bir kripto varlık çıkardı hmm. ve eşi Melania adına da bir kripto varlık çıkartılacak. Yani şimdi buna güvenen insanlar o kazanıyor ben de kazanırım algısıyla beraber buna yatırım yapabilir. Eğer kripto varlıklara yatırım yapacaksanız yani günlük çay paranız, işte kahve paranızı yatırıyorsanız tamam, yatırılabilir, denenebilir. Ama onun haricinde bir yatırımınız ve birikiminiz varsa, çocuklarınız nafakası varsa, eğitim masraflarınız varsa ya da evinizin nafakası varsa bunu yatırmayın derim. Çünkü kripto varlıklar e, Trump'ın bir açıklamasına bakar. Bir bakarsınız yüz sekiz bin dolar, yüz elli bin dolara taşınmış. Bir bakarsınız yüz sekiz bin dolar sıfırlanmış.
İşte çok büyük kar da var, çok büyük zarar edebilme, zarar uğrama olasılığı da var ama vatandaşımız o diğer olasılığı daha çok üstün görüyor.
Çünkü evet, yani burada daha sınırlı kaynaklarla buraya yatırım yapılmalı.
Mesela o doyumsuzluğu dediniz ya az önce, yani güzel bir noktaya değindiniz. Yani hani sanki ülkemizde hakikaten e, ya elbette iş bulamayan arkadaşlarımız vardır, iş bulamayan şu anda izleyicilerimiz de vardır ama bu işi beğenmeme, işi beğenmemeyle birlikte belki o doyumsuzluk, kısa yoldan nasıl zengin olabilirimin de e, belki bu Bitcoin'deki hareketliliklerle birlikte daha çok ön plana çıktığını görebiliyoruz.
Değil mi? Bizde tabii önceden de vardı ama zanaat bitti. Yani önceden bir çocuk bir zanaat ya da bir kişi zanaat öğrenirdi.
Hı hı.
Şimdi herkes üniversite mezunu.
Evet.
Ve hatta yeni fenomen özellikle büyük şehirlerde üniversite okumamak. Çünkü yani alt elemanlarda daha yüksek maaş alıyor. Şimdi üniversite mezunu bir kişi emekli pardon mezun olduğunda asgari ücretin biraz daha üzerinde başlıyor.
Mezun oldun, evet. Evet.
Ama diğeri torna öğrendiyse, kaynak öğrendiyse ya da el işi öğrendiyse çok daha fazla para kazanabiliyor.
Altın bilezikten bahsediyoruz işte elinde, evet.
Altı bilezikten bahsediyoruz. Biz önceden bunu yapıyorduk. O zaman işte yavaş yavaş para kazanmayı, emeğiyle para kazanmayı görebiliyorduk. Şimdi işte bir şekilde devletimiz bakın E, tarihin en yüksek artışları, Kredi Yurtlar Kurumu'ndaki destekler, burs miktarlarındaki artışlar, hem lisans hem yüksek lisanslara ilişkin. Şimdi bunlar evet kişiler okusun diye verilen e, tutarlar. Ancak bunlar bizi doyumsuzluğa da itiyor. Tabii öğrencilere e, ailesi destek oluyor. Öğrencilerimiz çalışıyor, okuyor ama üniversitenin sonunda elde ettiğini bulamayınca bu sefer doyumsuzluğa geliyor iş.
Evet.
Yani iş çalışmayayım, kısa yoldan zengin olayım. O yüzden bizim biraz daha bu yetilerimizi, bu kaslarımızı geliştirmemiz gerekiyor. Devletin burada hep alt elemanı bahsediyoruz ya. Burada biraz daha artırması gerekiyor bu süreçleri.
Peki mesela Bitcoin'in düşüş amacını, düşüş sebebini neye bağlayabiliyoruz? Yani siz dediniz ya az önce dış kaynaklı birçok noktadan bunlar hani hep enflasyonda da oluyor, belki kriptoda da. İşte Trump'ın iki sözüne bakar, çok azalması veya fazlalaşması. Yani şu anda e, kripto e, varlıklara e, geçimini kendilerince sağlamaya çalışanlara mesela e, şimdi biz Trump'ın ne açıklama yapacağını bilmiyoruz. Ya da Trump'tan örnek verdiğiniz için bunu söylüyorum. Dış kaynaklı da diyebiliriz.
Evet.
Hani e, bir uyarı yapabilir miyiz yoksa bir yönlendirmede bulunabilir miyiz?
Şöyle, tabii yatırım tavsiyesi değil ama katıldığımız yayınlarda kripto varlık uzmanları beni pek fazla sevmez. Yani ben kripto varlık yatırımı olmayan ve eleştiren bir yapıdayım.
Hı. Eleştiriyorsunuz.
Yani evet kazanç görülebilir, çok kazanç elde edenler de var ama ben diğer taraftayım. Yani bunun mağdurları çok fazladır. Bakın, bakın Çiftlik Bank'ın, Çiftlik Bank e, Tosuncuk olarak açıklanan kişi kırk beş bin yılı aldı galiba bugün.
Evet. Tosuncuktan bahsediyorsunuz. Evet evet doğru. Hı hı. Tabii.
Ceza aldı. Yani evet. Bu neden işte bu saadet zinciriyle hemen zengin olma hırsıyla yapılan bir şey. Şimdi Bitcoin'deki ve kripto varlıklarda yükseliş, Trump'ın gelmesi ve bunun destekleyici politikalardı. İşte Elon Musk Verimlilik Bakanlığı'na atandı. Hı hı. Kendi adına varlık, kripto varlıklar çıkartıldı. Ama suni bir balon olduğu için teknik analiz mümkün değil. Tamamen söylemle gidiyor. Yani borsaya teknik analiz yaparsınız. Alt ve üst seviyeler belli ama kripto varlıklarda bu değil. Yani Trump'ın aleyhte bir açıklaması olmamasına rağmen kar realizasyonu oldu. Bitcoin düştü. O yüzden azalışı ve yükselişi maalesef ben bir şeye bağlayamıyorum. Tabii yükseliş söylemlerle oluyor. Vatandaşımız o yüzden dikkat etmeli.
Peki son sorumda e, altın olsun ki altın zaten vatandaşlarımızın en çok merak ettiği husus. Biz e, zannediyorum geç, geçtiğimiz hafta sonuydu. Bir e, dedim ki arkadaşlara bir gram altın, tam altın, çeyrek altın nedir bir yazıp verelim dedim. on dakika sürdü hazırlanması. Yani on dakika içerisindeki değişim ekranlarımızın altında günlük veriler, anlık veriler var. Yani oradaki rakamla on dakika sonraki rakam arasında fark vardı. Yani çok büyük aman fark değil ama sonuç itibariyle on dakikada bir değişen bir süreç var. Şimdi e, bazı ekonomistler gram altının bu yıl içerisinde hatta bu yılın sonuna doğru dört bin beş yüzlere bulacağını e, ve bu noktada altın e, yatırımcılarının daha dikkatli olması noktasında bir uyarıda bulundular. Siz de bunu öngörüyor musunuz? Yani altındaki artış, yükseliş devam edecek mi?
Altındaki artış devam edecektir çünkü ekonomik olarak risklere bağlı, jeopolitik olarak risklere bağlı aslına bakarsanız ama asıl kaynağı altın sınırlı bir maden.
Neye bağlı? Risklere bağlı.
Az olan şey kıymetli olur. Hı hı. Ve Türkiye'deki artış nedeni de aslında ons dolar başına değerlendiği için. Hı. Ne demek? Dolar arttıkça altın yerinde kalsa, herhangi bir şey olmasa bile artacak demek. Yani aslında siz altın alarak dolar almış da oluyorsunuz aslına bakarsanız. Burada dolar ve dövize ben kesinlikle yatırım öngörmüyorum. Bu sene içerisinde tekrarlayalım. Çünkü artı sınır olacaktır. Ben sene sonu dolar öngörümü, döviz öngörümde, dolar T L öngörümü yüzde kırk ikiler, yüzde kırk üç, pardon kırk iki ila kırk üçler civarında öngörüyorum. Hı hı. Altına gelecek olursak tabi burada Fed'in faiz indirimi çok önemliydi. Ancak Trump'ın genişlemeci politikalarıyla beraber artık Fed faiz indirimini azaltacak. Hı hı. Ancak öyle ekonomik hamleler yapıyor ki altındaki yükselişi tırmandırıyor, daha da artırıyor.
Tırmandırıyor.
Yani ek, Kanada ve e, burada Meksika'ya ek vergi, Çin'e yüzde onluk vergi, Kanada ve Meksika'nın karşı misillemesi, işte burada aslında bunların tamamı dünyadaki enflasyonu tetikleyecek. Hı. Ve biz inşallah görmeyiz tabii, fiziki savaş yerine artık ekonomik savaş olacak. Yani ekonomik savaşa döndük. Yani bunu görmemiz gerekiyor. Şu anda Amerika, A B Trump diyor ki bakın göçmenlere karşı diyor savaşacağım. İşte yasa dışı ilaç kullanımına ilişkin savaşacağım ve diyor ekonomiyle alakalı savaşacağım. Üç tane ana maddesi var. Ve tabii cinsiyetleşme politikası da var. Bunu da çok önemsiyor Trump. Şimdi bu aslında dünya politikanın şekillenmesi neden olacak. Hmm. Trump'ın asıl burada kavgası Amerika'nın içinde küreselcilere ve Çin destekçilerine. Şimdi Çin aldı başını gitti. Eğer iki bin otuz yılına kadar Amerika Çin'i geçemezse ekonomik olarak Amerika Birleşik Devletleri gibi devlet görmeyeceğiz. Çünkü ulus devlet değil Amerika. Yani ekonomisiyle beraber tüm dünyadan ulus çeken, halk çeken bir devlet. Bizde öyle değil. Bizim gidecek bir yerimiz yok.
Doğru.
O yüzden Trump'ın bu politikaları, Grönland politikası, Kanada, Panama politikası, Meksika körfezini Amerika körfezine dönüştüreceğim politikaları jeopolitik ve ekonomik riskleri artıracağından altın artacak, artacağını tahmin ediyoruz. iki bin sekiz yüz on yedi dolar onsa geldi. Benim geçen sene tahminim aslında bunlardı. Bir ay gecikmeli geliyor. Tabii Trump'ın seçilmesini o anda fiyatlamamıştık. Ama şu anda ben sene sonunda üç bin doları geçeceğini tahmin ediyorum ve dört bin beş yüz lira kadar altın gelebilir. Ama en azından altın geçen sene yani iki bin yirmi dörtte külçe altında en fazla kazandıran bütün yatırım araçlarında. Hı hı. Bu senede en az enflasyona kadar kesinlikle kazandıracaktır. Enflasyon altında bir kazanç olmayacaktır. Ancak vatandaşlarımızdan tavsiyem, ricam altını fiziki almamaları. Hem
Altın hesabını mı öneriyorsunuz?
şimdi bu kısıtlı bir maden. Tabii ülkemizde yetiştiriliyor. Burada kaynak ve madenlerde burada yetiştiriliyor, yanlış kelime. Hı. Burada bulunuyor ama yurt dışından ithal ediyoruz biz altını. Ve bu ithal ederken dolar ve avro üzerinden ithal ediyoruz. Ve bu bizim cari açığımızı arttırıyor. Bunun yerine altın fonları var. Altın fonlarını tercih ederlerse ya da bankalardaki gram hesaplarını tercih ederlerse hem ülkemize bir katkı olur hem de risk taşımazlar. Yani hırsızlık şüphesi olmaz, kayıp olmaz ve kesme altın var.
Tabii ki öyle.
Yani bir kuyumcuya gittiniz ne kadar güvenilir olursa olsun. Kesme altın alsanız bile onun gerçek olup olmadığını anlayamazsınız.
Anlayamazsınız değil mi?
Yani bu o zaman bu açıklamalarla, bu değerlendirmelerle birlikte hala biz e, güvenli liman diyebilir miyiz altına?
O yüzden
Yani bu bu yıl içerisinde daha, yani belki alıcılar için e, zor olacaktır ama e, sonuç itibariyle güvenli limanda işte e, daha önceden uzun süredir altın yatırımcıları için çok parlak bir yıl olacak.
kesinlikle diyebiliriz bu yıl içinde.
Lakin hani dediniz ya, altın hesabından örnek verdiniz. Mesela e, manuel diyorum ben ona. Hı hı. Gidip elden işte kuyumcuya gittiğinde, manuel olarak gittiğinizde biraz daha sabah saatleri mi tercih almak için sabah saatleri, bozdurmak için akşam saatleri mi? Yani e, böyle bir zaman dilimi uyarısı da var vatandaşlarımıza.
Şimdi o şundan kaynaklı. Biz satın almış olduğumuz altıncıları kuyumculara götürüyoruz. O hurda altın olarak geçiyor.
Hı hı.
Onu kuyumcular kendi toptancılarına veriyor hurda altını ve gram usulü çalışıyorlar.
Hı hı.
Şimdi gün boyu topladığı için o günkü kar ve zararı kuyumcu gördüğünden dolayı eğer psikolojik olarak <laughs> az kar ettiyse yüksek fiyat verebilir.
Yüksek fiyatları.
Aslında o kuyumcunun kuyumcu sıfatına bağlı.
O kuyumcunun inisiyatifine bağlı o zaman.
Ama yani fiyatlar az çok belli. Yani gram altın ve diğer ziynet altınları belli.
Evet.
E diğer altın ürünlerinde de güvenilir bir yere gitmek önemli. E, kapatma Cem Bey, eğer vaktiniz varsa altınla beraber bu sene borsada çok iyi, ciddi bir yükseliş bekliyorum ben.
Buyurun. Buyurun, buyurun.
Hı hı. Çünkü yabancı yatırımcı hala girmedi hı hı. ve devlet tahvillerindeki olan bu oluşan kar realize edilecek ve devlet tahvillerinden çıkan para aslında borsaya gelecek. Ve faizlerin düşmesiyle birlikte mevduat faizleri de geriledi ve mevduata uygulanan stopajlar yüzde ondan yüzde on beş çıkartıldı. Hı. Bu da karın azalması demek oluyor. Ve borsadaki girişle beraber şu an on binler seviyesinde olan endeksin en az yüz seksenlik artışla on sekiz binler seviyesine gelmesini, eğer performansımız, özellikle enflasyon performansımız daha iyi olursa yirmi binler seviyesine gelmesini bekliyorum ki bu da yüzde yüzlük rekor bir kazanç demek oluyor.
Tabii ki.
Ben e, borsanın en fazla yatırım aracı olarak en fazla kazanç sağlayacak yatırım aracı olacağını düşünüyorum bu sene için.
Peki, enflasyon raporumuz da anladığım kadarıyla Mart'tan sonraki süreçte belirlenecek yani biraz daha.
Evet.
Peki Muhammed Bey, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun katkınız için.
Ben teşekkür ederim.